Tavşan ile Kaplumbağa. Dış ses Metehan Kaya. Tavşan Hediye Atalay. Kaplumbağa Mediha Erdoğan. Sincap Ahmet Özdemir. Dünyanın en yeşil ormanlarından birinde bir tavşancık yaşarmış. Bu tavşan iyiymiş, hoşmuş ama kendini çok beğenirmiş. Herkese ne kadar hızlı koştuğunu, onu kimsenin geçemeyeceğini anlatıp dururmuş.
Bu ormanın en hızlı hayvanı benim. Baksanıza hiçbiriniz benim kadar hızlı değilsiniz. Ne oldu? Neden susup kalıyorsunuz? Siz de biliyorsunuz değil mi benim hepinizden hızlı olduğumu? <laughs> Hadi Sincap kardeş, seninle bir yarışalım da görelim bunu. Ne dersin?
Ben bugün yeterince yoruldum tavşan kardeş, seninle yarışamam. Dinlensem çok iyi olacak.
Ormandakiler artık onun bu kibirinden bıkmışlar. Ama kibarlıklarından bir şey dememişler. Ve kimse tavşanı geçebileceğini düşünmediği için onunla yarış yapmayı kabul etmezlermiş. Ormanda yaşayanlardan biri de zekasıyla ünlü kaplumbağaymış. Tavşanın aksine kendini övmeyi hiç sevmeyen kaplumbağa, tavşanın bu tavırlarından bıkmış ve onu ziyarete gitmiş.
Hayırdır dünyanın en yavaş hayvanı?
Seni ziyarete gelmek istedim. Çünkü duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı senmişsin. Daha doğrusu kendini öyle sanıyormuşsun. Seninle yarış yapmak istiyorum. Hangimiz daha hızlı anlayalım.
<laughs> Sen galiba rezil olmak istiyorsun. Beni geçebileceğini nasıl düşündün? Ben bu ormanın, hatta bu diyarların en hızlı hayvanıyım. Henüz beni geçebilen birini görmedim.
Korktun galiba tavşan kardeş.
Ne? Ne alakası var? Tamam, teklifini kabul ediyorum.
Ormandaki bütün hayvanlar merakla yarışı bekliyormuş. Bu sırada sincap kaplumbağanın yanına doğru ilerlemiş.
Söyler misin kaplumbağa kardeş, bizim bu tavşanı nasıl yemeyi planlıyorsun?
Eğer gerçekten söylendiği kadar kendini beğenmiş ve kibirli ise onu yenmek hiç de zor olmayacak. Göreceksiniz.
Hazırlıklar yapılmış, tavşan ve kaplumbağa başlangıç noktasına gelmiş ve sincapın işaretiyle yarış başlamış.
İnanamıyorum. Bu tavşan gerçekten çok hızlı. Tozu dumana kattı resmen. Ama eminim ki geride kaldığımı görünce kibrine yenik düşecek. Ben yürümeye devam etmeliyim.
Bir bakalım. Bizim yavaş kaplumbağa görünürde yok. <laughs> Bu yarışı ancak akşama bitirir o. En iyisi ben şurada havucumu yiyeyim, keyfime bakayım. Ah, hala gelmiyor şu yavaş kaplumbağa. Sıkıldım doğrusu. Nasıl yarış bu? Şu çalıların arkasında biraz kestireyim. Hmm, nasıl olsa bana yetişmesi imkansız.
Kaplumbağa kardeş, tavşan senden çok çok ileride ama dediğin oluyor. Şu an sanki yarışmıyor. Az önce onun uyuduğunu gördüm.
Yoluma devam etmeliyim Sincap kardeş. Oyalanmamalıyım. Eminim ki bu yarışı ben kazanacağım.
Artık sana inanıyorum kaplumbağa kardeş. Azminle bu yarışmayı bitireceksin.
Tavşan uyuya dursun, kaplumbağa yılmadan ilerlemiş. Tavşanı geçmiş ve bitiş çizgisine yaklaşmış. Tavşan tam o sırada uyanıp kaplumbağayı görmüş.
<gasps> Gözlerime inanamıyorum. Bu kaplumbağa buraya kadar nasıl gelir? Ona hemen yetişmeliyim. Hayır, olamaz. Yarışı kazanmış olamazsın. Nasıl yetişemedim sana, nasıl?
Hepimizin üstün özellikleri olabilir. Ama alçak gönüllü olmak önemli bir erdemdir. Üstelik kararlı olmak ve başladığın işi bitirmek de çok değerlidir. Sen çok yetenekli olabilirsin.
Ama o yeteneğini doğru kullanmazsan ve sürekli böbürlenirsen kimse seni sevmez ve yalnız kalırsın.
Tavşan hatasını anlamış ve o günden sonra kimseye ukalalık yapmamış.